Merhaba arkadaşlar, merhaba Blender severler. Bu Blender dersimizde drone çekimleri için arazi işaretleme nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Bu konuyla ilgili benden birkaç bilgi istendi. Ben de böyle bir videoyu hazırlamayı istedim. Şimdi gelin görsel efekt çalışma sayfasını açalım ve dersimize geçelim. Buradan V F X'ten Motion Tracking çalışma alanına geçiş yapalım. Open ile ortam dosyasını içeri aktaralım. Evet, ortam dosyasını içeri aktardıktan sonra imlecimiz bu ekrandayken Home'a basarak görüntüyü sığdırabiliriz. Sonrasında bu videonun uzunluğunu kendi zaman akışımıza uyumlu bir hale getirelim. Set Scene Frames ile bunu yapabiliriz. bin doksan üç kareymiş. İmlecimiz zaman akışı üzerindeyken Home kısa yoluna tıkladığımız zaman hemen burada tüm kareleri görebiliyoruz. Ayrıca zaman akışında bu videoyu daha akıcı bir şekilde oynatabilmek için Prefetch butonuna tıklayalım ve ön belleğe alalım. Evet, şu anda videoyu daha akıcı bir şekilde oynatabiliriz. Evet, ben buradaki videoyu son karesine kadar kullanmayı düşünmüyorum. Şöyle bir bakalım. Şurada sekiz yüz ellinci kareye kadar kullanabiliriz. Sonu sekiz yüz elli olarak belirleyebiliriz. E sonra burada Home'a bastığımız zaman sekiz yüz elli kareyi buraya sığdıracaktır. Başa alalım. Şöyle oynatalım. Dikkat ederseniz bir drone çekimi var ve bu araziyi görüntülüyor. Tabii ki drone çekimleri de önemli. E buradaki örneğim düz araziler için geçerli olacak. Eğer dağlık bir yer olursa çok daha farklı yöntemler kullanmak gerekebilir. E sonrasında buna yönelik de bir video hazırlayabilirim. Şöyle hareket ettirelim. Şimdi diyelim ki şu bölümde bir yerde bir alanın satılık olduğunu belirtmek istiyorsunuz. Bunu da belli bir grafikle yapmak istiyorsunuz. Şimdi bunu Blender'da yapabilmek mümkün mü? Motion Tracking özelliğini kullanarak yapabilmek mümkündür. Şimdi videoyu şöyle bir başa alalım. Sol tarafta Detect Features'la buraya çeşitli işaretçiler ekleyelim. Evet, bunların sayısı yeterli olmayabilir. Birçok yerden yakalama yapsın.
O yüzden distance, uzaklık seviyesini birazcık düşürelim. Örneğin buraya yetmiş değerini girdiğimiz zaman daha fazla işaretçinin eklendiğini görüyoruz. Threshold değeri var, eşik değeri. Bunu da düşürdüğünüz zaman çok daha fazla işaretçi ekleyecektir. Örneğin şöyle sıfır nokta üç değerine getirebiliriz. Bakın burada daha fazla işaretçi arttığını görüyoruz. E sonrasında burada Motion Model Location'da kalabilir. E bu arada Normalize'da seçelim. Işık yoğunluklarını dengeliyor. Evet, sonrasında şöyle aşağıya inelim. Ekstra ayarlarda şu an için bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Track'e gelelim. Burada bunu ileriye doğru, yani sekiz yüz ellinci kareye kadar bir tarayalım isterseniz. Şu an tarama işlemi yapılıyor. Evet, işlem tamamlandı. Zaman akışı üzerine gelelim. Kontrol ve boşluğa basalım. Burada dikkat ederseniz birçok işaretçi sapmış. Burada normalde düz çizgiye, e, paralel olması gerekiyor. Bunları sonradan temizleyeceğiz. Şimdi son karedeyken de Detect Features'la yeni işaretçiler ekleyelim ve bu kez geriye doğru bir tarama yapalım. Evet, geriye doğru tarama işlemi biraz daha yavaş olacaktır. Bu normaldir. Evet, işlem tamamlandı. Buradaki bazı işaretçiler belli yerlere takılı kaldı. Diğerleri de takibi kaybetti. Alt D'ye basarak takibi kaybetmiş olanları gizleyebiliriz. Şimdi gelin solve bölümüne geçelim ve işaretçilerin ne kadar iyi takip edip etmediğini değerlendirelim. Burada Focal Length ile Optical Center'ı seçelim Refine bölümünde. Sonrasında imlecimiz bu ön izleme alanındayken A'ya basıp tüm işaretçileri seçelim. Solve Camera Motion'a tıklayarak bunları bir değerlendirelim. Evet, işaretçi sayısına yönelik olarak bu işlem biraz uzun sürebilir. Evet, işlem tamamlandı. Solve Error'ın bir nokta altmış birde olduğunu görüyoruz. Genellikle sıfır nokta beş altındaki değerler iyi değerlerdir. Şimdi buradaki hataları temizleyelim. Öncelikle zaman akışı üzerine gelelim. Bir bakalım. Burada belli sapmaları isterseniz elle de temizleyebilirsiniz. Burada kontrole basılı bir şekilde, fare tekerleğine de basılı bir şekilde burayı genişletebilirsiniz. Sonra fare tekerleğini geriye doğru sürüklediğiniz zaman bu grafiği tamamen görebilirsiniz. İsterseniz burada belli eğrileri, çok fazla sapmış olanları temizleyebilirsiniz. Hani buradan yapmak zorunda değilsiniz. Ancak bu da bir yöntemdir. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Evet, bakın burada, çünkü burası biraz uzun sürecektir. Bu yöntemle temizlemek, bazen buradan da temizlemek zorunda kalabiliriz. Evet. Şöyle bir bakalım. Buradan mümkün olduğunca sapanları bir temizleyelim. Bakın çizgi nispeten daha düz bir hale geldi. Şimdi tekrardan seçelim hepsini. Yeniden Solve Camera Motion diyelim. Evet, işlem tamamlandı. Bu kez sıfır nokta elli üç değerini görüyoruz. Çok daha iyi bir sonuç.
İsterseniz Clean Up'la da temizlik yapabilirsiniz. Örneğin burada hata payı bir olan varsa Clean Tracks'te bakın bir olanlar varmış. Bunları seçti. Delete'e basarak bunları silebilirsiniz. Örneğin sıfır nokta dokuz var mı? Bir bakalım. Bir tane sıfır nokta dokuz varmış. Bunu da silelim. sıfır nokta sekize getirdik. Bakın iki tane de sıfır nokta sekiz var. sıfır nokta yedileri seçelim. Evet, bunları da silelim. Böyle sıfır nokta altıya kadar inebiliriz. Evet. Şimdi tekrardan bunları bir seçelim. Solve Camera Motion diyelim. E, şu anda işlem tamamlandı. Dikkat ederseniz bu kez Solve Error sıfır nokta yirmi sekiz oldu. Bu gayet iyi bir sonuç. Bu arada herhangi bir göçme durumunda çalışmamızı kaybetmemek için dosyayı kaydedelim isterseniz. Bunu mutlaka yapın. Evet, dosyayı kaydettikten sonra gelin şimdi diğer işlemlere geçelim. İsterseniz şu yukarıdaki sol taraftaki pencereyi bir Join Areas'la sağ tarafla birleştirelim. Eğer sol taraftaki pencereyi kullanıyorsanız buna gerek yoktur. Ben bu derste kullanmayacağım için bunu birleştirdim. E şimdi buradaki kamera görüntüsünü yukarıya yansıtalım isterseniz. Bunu Set as Background'la yapabiliriz. Şimdi buradaki işaretçilerden birini merkez olarak belirleyebiliriz. Merkeze en yakınlardan birini seçelim. Mesela şuradaki işaretçiyi seçebiliriz. Set Origin diyerek bunu merkez olarak belirleyebiliriz. Bu arada buradaki küp nesnesini isterseniz biraz küçültebilirsiniz. Şimdi gelin bu küp nesnesinin zemine paralel olabilmesi için bir zemin belirleyelim. Örneğin bir tane bunu belirleyelim. Bir tane de şuradan, bir de farklı bir yer olsun. Şöyle üçgen şeklinde olursa çok daha iyi sonuçlar alınabiliyor. Floor diyelim. Evet. Bir bakalım. Fena gözükmüyor. Farklı bir yerde deneyebiliriz. Burada T'ye basalım. Taşıma aracını aktif hale getirelim. Şöyle bir bunu taşıyalım. Burayı bir büyütelim. Evet. Bir farklı yerde deneyebiliriz. Mesela bir tane şuradan olsun örneğin. Bir tane şuradan, bir tane de örneğin şu bölümden deneyebiliriz. Floor diyelim. Evet, bir bakalım. E, sanki bu biraz daha iyi oldu. Zemine daha bir paralel halde uzandığını görüyoruz. E şimdi arazi üzerine gerçek nesneleri ekleyebilmek için Setup Tracking butonuna tıklamamız gerekiyor. Hemen buna tıklayalım. Şimdi gelin Layout çalışma alanına gidelim. E burada hareket takibi işaretçilerini de görüntüleyebiliriz. Motion Tracking'i seçelim. Sphere'i seçebiliriz. Bunların boyutlarını şöyle bir miktar küçültebiliriz bize rehberlik yapması için. Sıfıra basarak kameranın bakış açısına geçelim. E, şurayı birazcık büyütelim. E, burada da tekrardan Home tuşuna basarak son kareye kadar görüntüleyelim. Bakın şöyle ilerleyelim.
Gayet güzel bir şekilde dikkat ederseniz takip ettiğini görüyoruz. Şimdi buradaki küp nesnesini silebiliriz. Buradaki zemini seçelim. Bunu ölçeklendirelim biraz isterseniz. Şu şekilde biraz daha yakınlaşabiliriz. Şimdi bu nesneyi seçelim. Bunu şöyle şuraya bir yere taşıyabiliriz. Evet, gelin şimdi bunu edit modundayken bir miktar ölçeklendirelim. Şöyle sağ taraftaki noktaları seçelim. Bunu şu şekilde ölçeklendirebiliriz. Evet, diğer tarafta da bir ölçeklendirme yapabiliriz. Şu uç tarafı da seçelim. Şu şekilde bir ölçeklendirme yapabiliriz. İsterseniz bu nesnenin tümünü şöyle taşıyabilirsiniz. Bunu dilerseniz döndürebilirsiniz. Şöyle tabii shift'e basılı bir şekilde daha hassas bir döndürme yapabilirsiniz. Evet, yeniden şöyle biraz daha hareket ettirebiliriz. Şimdi ilerleyelim. Bakın gayet güzel bir şekilde görüyoruz. Burada buna yaklaşacağız. Mesela bunun üzerine satılıktır yazısını ekleyeceğiz. Evet, şöyle yapalım. Burayı biraz daha şu şekilde daraltabiliriz. Şöyle yapalım. Bakın burada normali seçerseniz normal değerlerine göre ölçeklendirebilirsiniz. Daha kolay olacaktır. Biraz daha şöyle bakın burada da view'e alabiliriz. Bir bakalım, lokale alalım. Evet. Bunları değiştirin. Eğer bu şekilde sorunlar çıkıyorsa. Gerçi burada local aldık ama farklı yerleri seçtiğimiz için olmuş. Örneğin şu iki yeri seçip biraz daha daraltabiliriz. Evet. Şöyle uzatalım. Şu bölümden biraz daha geriye doğru çekebiliriz. E şimdi Tab'a basarak Object moduna geçelim. Peki render yaptığımız zaman nasıl bir sonuç alacağız? Dikkat ederseniz böyle bir sonuç alıyoruz. Videoyu da şöyle bir başa alalım. Yukarıda Compositing bölümüne gelelim. Dikkat ederseniz burada otomatik olarak düğümlerimiz hazırlanmış. E, render ayarlarına gelelim. Burada filmde Transparent'ı aktif hale getirelim. Ve yeniden bir render alalım. Evet, render aldığımız zaman dikkat ederseniz şu anda buradaki nesnemiz arazinin üzerinde görüntülendi. Evet, fena değil. Tekrardan layout bölümüne geçelim. Şu bölümleri biraz daha içeriye doğru çekmeyi düşünüyorum. Tekrardan şöyle bir bakalım. Evet, bunu hesaplamanız gerekiyor. Hani sona geldiğiniz zaman örneğin satılıktır yazısının tamamen ekrandan çıkmamasını isteyebilirsiniz. Bakın şu anda çıktı. Mesela burayı birazcık küçültebilirsiniz. Ve tekrardan bunu ekrana sığdırabilirsiniz. Şimdi geriye geldiğimiz zaman bakın daha da uzakta görünüyor. Tabi yaklaşıldığı zaman bu çok daha net bir şekilde gözükecektir. Evet, burada bir miktar daha döndürme yapmamız gerektiğini görüyoruz. Şöyle tepe görünümüne geçelim. Döndürme işlemini buradan da yapabiliriz. Tekrardan kameranın bakış açısına göre giriş yapalım. Yeniden bir deneyelim. Evet, böyle daha iyi gibi. Biraz daha şöyle şu ağaçlardan kurtaralım. Bunu artık siz kendi arazi yapınıza göre e, şekillendireceksiniz. Bu tamamen size kalmış. Evet, bir bakalım. Yaklaşacak ve burada satılıktır yazısını göreceksiniz. Tamamen gitmek zorunda değilsiniz. Şöyle yedi yüz elliye kadar da mesela getirebiliriz. yedi yüz elli beşe kadar. Sonra yedi yüz elli beş olarak belirleyebiliriz. E şimdi şöyle bir geriye alalım. İsterseniz buraya animasyonlu bir işaretçi ekleyelim. Şuralarda bir yerde mesela animasyon oluştursun ve satılıktır yazısı görünsün. Birazcık da glow yani e, parıldama ekleyelim. E şimdi bunun için fare tekerleğine basılı tutalım ve e, kameranın açısından çıkalım. İsterseniz buradaki markerları da işaretçileri de gizleyelim. Gerek yok buna. Şimdi Shift S'ye basalım. Cursor'ı seçilmiş olanın üzerine taşıyalım. Sonrasında buraya bir tane Mesh Circle ekleyelim. Edit moduna geçelim. V'ye basalım. Bunu vektör haline getirelim. Vektör haline getirdiğimiz zaman dikkat ederseniz dikdörtgen halini alıyor. Sonrasında yedi ile tepe görünümüne geçelim. Şimdi buradaki dikdörtgeni buradaki plane yani düzlem nesnesine göre şekillendirelim isterseniz. Şöyle G ile bu köşeye getirebiliriz. Örneğin bunu kabaca da yapabiliriz. Sorun değil. Evet, yukarıdaki köşeyi seçelim. Bunu da şuraya bir yere getirebiliriz. Son olarak bunu da şuraya bir yere taşıyabiliriz. Evet, biraz yakınlaşalım. Evet, şöyle dört dörtlük olmasına gerek yok. Kabaca da olabilir. Sorun değil. Evet, şöyle bir bakalım. Evet, gayet güzel. Tekrardan object moduna geçelim. Buradaki plane nesnesini seçip bunu gizleyebiliriz. Şimdi buradaki nesnemiz seçiliyken geometri düğümleri çalışma alanına geçiş yapalım. Evet, burada da dikkat ederseniz birçok öge görüntüleniyor. Şöyle yapalım. Bunları tamamen gizleyebiliriz. Bu nesnemiz seçiliyken yeni bir geometri düğümü ekleyelim. Şimdi buraya instance on point düğümü ekleyeceğiz. I O P yazarsak çıkacaktır. Evet, bunu hemen ekleyelim. E şimdi bu sahneye bir tane Sphere nesnesi ekleyelim. Buna bir Subdivision Surface Modifier ekleyebiliriz. Shade Smooth yapabiliriz. Sonra biraz daha küçültebiliriz. Bunu biraz şöyle kenara doğru taşıyabiliriz. Sonrasında Bezier Circle'ı seçelim. Bunu pinleyelim. Farklı bir nesneyi seçtiğimiz zaman burayı kaybetmeyelim, bu çalışma alanını. Şimdi buradaki sphere nesnesini sürükleyip buraya aktarabiliriz. E sonrasında geometriyi instance'a bağlayalım. E bunu yaptıktan sonra buradaki küre nesneleri dikdörtgenin köşelerine eklenir. Bunu birazcık şöyle küçültebiliriz. Buraya sıfır nokta bir değerini girelim. Evet, görüldüğü üzere köşelerde küreler görüyoruz. İsterseniz biraz daha küçültebiliriz sonradan. E şimdi burada dikkat ederseniz küre sayısı dört tane. Bunları artırabiliriz. Şimdi buraya yeni bir düğüm ekleyelim. Resample Curve düğümü. Evet. Son olarak bunu aramıştım. Bu nedenle çabuk bir şekilde bulabiliyoruz. Güzel bir özellik. Buraya ekleyelim. Dikkat ederseniz şu anda on tane küreyi buraya eklemiş oldu. Şöyle yapalım. Burayı biraz daha küçültebiliriz. Mesela buraya sıfır nokta sıfır beş değerini girelim. Böyle olduğu zaman küre sayısını da artırabiliriz. Örneğin buraya küre sayısını şöyle kırk olarak belirleyelim. Biraz daha bu değeri düşürebiliriz. bire getirelim. Evet. Dikkat ederseniz böyle daha iyi oldu. Şimdi gelin bir de buna animasyon ekleyelim isterseniz. Yeni bir düğüm daha ekleyeceğiz. Trim Curve düğümü. E, buraya trim yazdığımız zaman hemen çıkacaktır. Resample Curve'den sonra ekleyebiliriz. Şimdi burada end'i bakın dikkat ederseniz sıfıra getirdiğimiz zaman hemen burada animasyonu oluşturduğumuzu görüyoruz. Şimdi bu haliyle bir render edelim. Evet, şu anda render sonucumuz dikkat ederseniz bu şekilde. İsterseniz bu plane nesnesini de silebilirsiniz. Bunu kullanmıyoruz. E, burada background olarak görünüyor. Ya da bunu render etmeyiz. Belki sonradan işe yarayabilir. Bakın sonucumuz dikkat ederseniz bu şekilde. Şimdi buna bir de isterseniz materyal ekleyelim. Bu parıldayan bir materyal olabilir. Şöyle kırmızı bir renk verelim. Yalnız buna Principled B S D F eklemeyelim. Emission ekleyelim. Kırmızı bir renk verelim. Emission gücünü şöyle on yapalım. Bir render edelim. E şu anda dikkat ederseniz sonucumuza yansımadı. Çünkü burada geometri düğümü bölümüne set material eklememiz gerekiyor. Evet, set yazdığımız zaman set material'i hemen seçelim. Burada bu materyali buna ekleyebiliriz. Yeniden render edelim. Evet, dikkat ederseniz sonucumuz bu şekilde. Parıldama çok iyi değil. Compositing bölümüne gelelim. E, burada render layers'a glow'u ekleyebiliriz. Evet, doğrudan glow olarak bir efekt yok. Glare'i ekleyelim.
Bakın dikkat ederseniz hemen arka planda da ön izlemede de etkiyi görüyoruz. Burada bunu Fog Glow'a alalım. Size'ı biraz artıralım. Threshold'u biraz kıstığımız zaman, bakın tamamen sıfıra getirdiğimiz zaman dikkat ederseniz çok daha belirgin olduğunu görüyoruz işaretlemenin. Elbette ki parıldamayı daha da artırabilirsiniz. İsterseniz burada strength gücünü on beşe çıkartalım. Çok daha parlak bir hale gelecektir. E şimdi tekrardan layout bölümüne gelelim. Bunun içine bir de yazı ekleyelim isterseniz. Text ile. E bunu şöyle satılık olarak yazabiliriz büyük harflerle. Evet, bir miktar küçültelim. Şöyle tepe görünümüne geçelim yedi ile. Daha da küçültelim. Origin'i geometriye alırsak merkezinde kalacaktır. Daha iyi olur. Bunu birazcık şöyle döndürelim. Şu şekilde taşıyalım. Şu merkezde bir yerde tutabiliriz. Biraz daha döndürebiliriz. İsterseniz burada yazı tipini de değiştirebilirsiniz font bölümünden. Evet, mesela şöyle bir yazı tipi de olabilir. Anlaşılır olması önemlidir. Evet, mesela şöyle bir şey olabilir. Tekrardan tepe görünümünden şöyle bir bakalım. dört ile, evet, şöyle bir beş ile bunu döndürelim. Merkeze daha da bir oturtabiliriz. Biraz daha döndürebiliriz. Evet, bir bakalım. Gayet güzel. Şimdi isterseniz buna da bir materyal ekleyebilirsiniz. Yine emission materyali ekleyebilirsiniz. Örneğin sarı bir renk belirlersiniz. Gücü mesela yine on beşe alırsınız. Şimdi bir render edelim. Evet, şu anda dikkat ederseniz sonucumuz bu şekilde. Tabii ki sizler çok daha farklı renkler kullanabilirsiniz. Şimdi burada kameranın bakış açısına girelim. Şöyle birazcık yakınlaşalım. Şurada bir yerde render edelim. Evet, görüldüğü üzere sonucumuz bu şekilde. İsterseniz parlaklık oranlarını birazcık azaltalım. Evet, birinin gücünü on olarak belirledim. Birinin de sekiz olarak belirledim. Şöyle bir bakalım. Evet, şu anda sonucumuz bu şekilde. Tabii ki bu çalışmaların detayları, detaylarındaki seçimler tamamen size ait olacak. Burada çok oyalanmak istemiyorum. Sonrasında şöyle yapalım isterseniz. Burada belli bir yere geldiği zaman animasyon açılsın. Mesela şöyle üç yüzlerdeyken açılıp sonradan görüntülensin iki yüz ellilerdeyken. Şöyle iki yüz elliye gelelim. Tekrar Geometry Nodes çalışma alanına gelelim. Burada da zaman akışını şöyle genişletelim. Home ile sığdıralım. E burada end değerini sıfıra getirelim öncelikle. Düğüm üzerinde end üzerine gelelim. I kısa yoluna basalım ve burada bir anahtar kare ekleyelim. Bunu seçtiğimiz zaman sonradan kareler görüntülenecektir. Örneğin şöyle üç yüze gelelim. Sonrasında burayı tekrardan şöyle bire getirelim ve I'ya basalım. Anahtar kare ekleyelim. Bakın iki yüz elliden üç yüze kadar Böyle bir animasyon oluşturmuş olacağız. Yavaş yavaş. Tekrardan layout bölümüne gelelim. Bir bakalım. Burada herhangi bir şekilde bir animasyon yok. Şöyle iki yüz ellilere geldiği zaman bunu sınır içerisine alacaktır. Bakın bu bölümdeyken render edelim. Sadece küçük bir nokta ve yazı var. Bunlar kalabilir. İsterseniz bunları da gizleyebilirsiniz. Fark etmez. Sonra iki yüz elliye geldiği zaman burayı sınır içerisine alacaktır. E, dilerseniz tekrardan geometri düğümleri bölümüne gelip trim curve'ü seçip isterseniz animasyonu daha da geciktirebilirsiniz. Mesela bunu şöyle daha ileriye sürüklediğimiz zaman animasyon biraz daha ağır olacaktır. Bu şekilde oluşturabilirsiniz. Dilerseniz buradaki yazıya derinlik de ekleyebilirsiniz. Geometri bölümünde Extrude'la bunu biraz böyle yükseltebilirsiniz. Bir bakalım sonuç nasıl olacak. Evet, bunu yaptığınız zaman parıltı biraz daha artacaktır. Parıltıyı daha da azaltabilirsiniz. Şöyle yapalım, sonlara doğru gelelim. Örneğin burada, burada nasıl görüntüleniyor bir bakalım. Evet, çok belirgin olmuyor bir boyut verdiğiniz zaman. İsterseniz bunu döndürebilirsiniz. Mesela buradaki yazıyı şu şekilde döndürebilirsiniz. Örneğin böyle de olabilir. Evet, sonuç bu kez bu şekilde. Çok daha ince bir yazı tipi de belirleyebilirsiniz. Evet, ince bir yazı tipi belirledik. Şöyle bir bakalım. Evet, sonucumuz bu şekilde. Buradaki harflerin aralığını da isterseniz belirleyebilirsiniz. Şöyle kamera açısına girelim tekrardan. Şöyle aşağıya inelim. Bakın karakterin, karakterlerin daha doğrusu aralıklarını belirleyebilirsiniz. Şimdi bir render alalım. Evet, şu anda da sonucumuz dikkat ederseniz bu şekilde. Evet, S ve Z'ye basarak özel olarak da inceltebilirsiniz yazıyı. Dikkat ederseniz bu şekilde yazı daha bir ince hale geldi. Bunu biraz daha geriye doğru taşıyabilirsiniz. Evet, görüldüğü üzere sonucumuz bu şekilde. Biraz daha sanki şöyle alabiliriz gibi geldi. Evet, sonucumuz bu şekilde. Tekrardan bakalım, kamera bakış açısındaydık sanırım. Geriye gelelim. En uzaktan nasıl göründüğü de tabii önemlidir. Evet, uzak bölümden bu şekilde görünüyor. Şimdi gelin bunu bir render alalım isterseniz ve sonucumuzun nasıl olduğunu görelim. Render işlemi için output bölümüne gelelim. Kaydedeceğimiz yeri belirleyelim. Evet, ben F dizinine kaydedeceğim. Bunu F F M P E G video olarak kaydedebiliriz. Bakalım burada başka yapılacak bir işlem var mı? E, encoding'e gelelim. Bunu M P E G dörde alabiliriz. Örneğin burada da yüksek kaliteye alabiliriz. Evet, burada görüntüleme algoritması olarak A G X seçilmiş halde Color Management'tan isterseniz bunu standarda alabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. E, standarda aldığınız zaman varsayılan değerleri de çıkaracaktır. Şimdi şuralarda bir yerde örnek bir render alalım. Evet, bu şekilde görünüyor. Animasyon oluşmaya başladığı anlar animasyonun. Şimdi render animation diyerek videoyu bir çıkartalım ve sonucu inceleyelim. Evet, render sonucumuz tamamlandı. Videoyu şöyle bir oynatalım. Bakın gayet güzel bir sonuç aldığımızı görüyoruz. Tabii ki buradaki yöntem sizlerde değişebilir. Ben sadece bu videoyla sizlere fikir veriyorum. Çok daha farklı, e, animasyonlar oluşturabilirsiniz. Yazı tipleri seçebilirsiniz. Evet, isterseniz başta bunları gizli tutabilirsiniz. Sonradan ortaya çıkartabilirsiniz. Fark etmez. Evet, sonucumuz dikkat ederseniz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir Blender dersinin de sonuna geldik. Umut ediyorum bu ders sizler için faydalı olur. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.